Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine mükemmel bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Şu anda gördüğünüz gibi gençler zengin hesabın içindeyiz abi. Önceki bölümde hatırlarsanız arkadaşlar bayağı bir mega kutu açmıştık ve buradan Rico'nun efsane kostümlerini çıkarmıştık gençler. Harbiden bayağı güzel duruyor abi. Bunlar tam zengin hesaba uygun kostümler gençler. Bugün de şöyle bir şey yapacağız abi. Hesapta 1400 tane elmas var ya arkadaşlar. Bunlarla beraber abi dükkana geleceğiz gençler. Dükkanda şu anda da bir sürü mega kutu teklifi geldi. Yorumlarda bana verdiğiniz cezalı görevleri yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Yapamazsam da ceza olarak buradan mega kutuları teker teker açacağız abi. Ve arkadaşlar bakalım bugün toplamda kaç tane mega kutu açacağız. Verdiğiniz görevlere geçiyoruz. Hükümdar Rico ile 15 yük topla, yapamazsam 5 tane mega kutu aç demiş. Direkt karakterlere giriyoruz gençler buradan. Tabii ki de bizde Hükümdar Rico var ve arkadaşlar buradan mükemmel bir şekilde Hükümdar Rico'yu alıyoruz abi. Şimdi bununla beraber hesaplaşmada 15 tane yük toplamaya çalışacağım. Toplayamazsak arkadaşlar ceza olarak buradan 5 tane mega kutuyu geleceğiz açacağız abi. Ama toplarsam açmam arkadaşlar, söyleyeyim diyorum. Hızlı bir şekilde giriyoruz. İnşallah 15 tane yük toplarım. İlk görevimiz gerçekten bayağı bir zor arkadaşlar. Çünkü 15 tane yük toplamak zor abi. Ama ben elimden geleni yapacağım gençler diyorum ve hızlı bir şekilde girdik. Bakalım abi harbiden 15 tane yük toplayabilecek miyim gençler? Oğlum oha, 3 tane yükle başladık bile. Ya biz ne kadar şanslı bir insanız ya. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Tam görev yapıyoruz. Yük lazım bize. Vallahi bütün yükleri buldum abi şu anda. Oğlum 3 tane yükle başladım bile ha. Ben her türlü 15 tane yük yaparım diye düşünüyorum. Neyse ortaya doğru gidelim bakalım abi. Daha bir sürü yüke ihtiyacımız var bizim ya. Yalnız Hükümdar Rico da gerçekten bayağı havalı duruyor arkadaşlar. Şimdi önümüze gelenleri öldüreceğiz. Şurada var ya kesin pusan biri var ha. Şöyle bir bakalım içeri. Selamünaleyküm, bak ben de dedim. Ben de dedim abi, içeride pusan biri var dedim. Vallahi billahi de varmış, öldürdük abi. Şu an 5 tane yük topladık bile. Şu sağ çalıların içine bakacağım. Belki burada da adamlar vardır. Selamünaleyküm beyler. Burada birisi var mı acaba? Evet, burada şu an kimse yokmuş abi. Tamam. Burası biraz sakin abi. Şimdi ortada adamları bulmam lazım abi benim. Oo, Surge'e bak, 3 tane yük yapmış, gel. O yüklerin sahibi benim lan. Yapıştırıyorum ultiyi ve Surge'ün de içinden geçiyoruz. Evet, Hükümdar Rico ile beraber kral gibi yargı dağıtıyoruz abi. Tam bir krala benziyor zaten Rico ya. Neyse dur bakalım. Aha. Oo bulacağım bul. Sende de 2 tane yük var kanka. Onları alabilir miyim? Kardeşim onları alabilir miyim ya? Allah öldürecek lan adam bizi. Oğlum adam bizi öldürecek ha galiba. Dur. Dur cin, sen nereye gidiyorsun cin? Allah cin çarpıyor bize. Cin çarpıyor. Cin çarpmışa döndük kardeşim. <laughs> Gel buraya bul. Gel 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 gel. Hop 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 hop. Vallahi bunu da öldürdüm abi. Güzel. Cini de öldürmemiz lazım abi. Şu an 8 tane yük yaptım bile abi. Vallahi 8 tane yük yaptım bile. Allah bir dakika bir dakika abi. Jesse'yi öldürüp yüklerini almam lazım. Oğlum ben nasıl yapacağım lan? Vallahi şu an var ya biraz sıkıntı. Şu taretini bir patlatalım kardeşim. Gel buraya taret. Vallahi içinden geçtim. Oğlum Jesse'yi öldürsem yüklerini alsam 15 yük olur mu lan acaba? Vallahi yanına böyle yaklaşmam lazım. Gel buraya Jesse gel.
Yanına yaklaşacağım. Tam yanına geldiğim zaman ulti atacağım ve yüklerini alacağım. Geliyorum yavaş yavaş. Geliyorum. Allah, adam vuruyor ama ya. Bir dakika abi, bir dakika. Benim o yükleri almam lazım öldürüp. Gel bakayım buraya Jesse. Jesse'yi şöyle gönderiyorum. Öl, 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 öl. Öldü, yükler geldi mi? Ya yükler niye gelmedi abi? Yükler niye gelmedi ya? Orada yükler gelseydi var ya, bence 15 yük yapardık. Neyse, yapacak bir şey yok. Cezamızı çekeceğiz abi. Ceza olaraktan da 5 tane mega kutuyu tabii ki de hızlı bir şekilde açacağız arkadaşlar. Hemen buradan geliyoruz abi. 5 tane mega kutu, bakalım ceza olarak bize buradan ne çıkacak arkadaşlar. Birinciyi basıyorum abi dedim. 4 yazdı ya. Parlar mı arkadaşlar? Parlar mı? Vallahi parlamadı abi. Sıkıntı yok. Daha açacağımız mega var. İkinciyi açıyoruz şu anda. Oğlum gene 4 yazdı ya. Vallahi billahi arkadaşlar 4 yazdığı zaman üzülüyorum abi. Bakalım 3. megadan ne gelecek. Bunu da buradan basıyorum abi. <laughs> Ya 2 ne ya, 2 ne ya. Abi çıldıracağım, ben bugün şanssız mıyım anlamadım ki. Vallahi 2 geldi. Şu an 4. megadayız. Bunu buradan açıyoruz dedim. Ve buradan da 3 geldi abi ya. Oğlum ben niye bu kadar şanssızım ya? Belki son megadan 6-7 yazar arkadaşlar. İnşallah yazar diyorum. Bunu buradan basıyorum abi. Ya buradan da 4 yazdı arkadaşlar. Bak görüyorsunuz değil mi? Oo, bir parladı ama. Bak vallahi bir parladı. Şu anda güzel bir şey gelmesi lazım abi. Ve bakalım buradan ne geliyor diyorum ve ne geldi arkadaşlar. Yeni bir karakter geldi. Colette geldi abi. İşte bu be. Gerçekten birinci görevi yapamadık. Cezamızı çektik ve buradan Colette'i de çıkardık. Hemen ikinci göreve geçiyoruz. Efsanevi Crow'la hiper şarj kullanmadan birinci ol, yapamazsan 20 tane mega kutu aç demiş. Tekrardan karakterlere geliyoruz arkadaşlar. Bu sefer de hiper şarjlı Crow'la beraber oynayacağız abi. Ama hiper şarjını kullanmadan birinci olmam lazım arkadaşlar. Eğer ki hiper şarjını kullanmadan birinci olamazsam gençler buradan geleceğiz. 20 tane birden mega kutuyu açacağız. İnşallah bu görevi yaparız diyorum abi. Ve hızlı bir şekilde Crow'la giriyoruz. Bu görevi kesin yapmam lazım arkadaşlar. Çünkü cezamız çok büyük abi. 20 tane mega kutu açabiliriz gençler. Neyse hızlı bir şekilde giriyoruz abi. Harbiden Crow bak seni seviyorum. Lütfen beni birinci yap kardeşim. Ama arkadaşlar hiper şarj kullanmak yok. Onu da söyleyeyim yani. Eğer hiper şarj kullanırsam görevi tekrardan kaybediyorum abi. Neyse hızlı bir şekilde arkadaşlar. Şimdi bütün adamları keseceğim. Evet, kim var burada? Mbappe. Biz de Ronaldo'yuz kardeşim. Gel buraya Mbappe. Mbappe maalesef öleceksin kardeşim. Evet, Mbappe'nin içinden mükemmel bir şekilde geçiyoruz. Aşağıda El Primo vardı. Gel gel El Primo. Gel seni de bir keseyim kardeşim gel. Bana artistlik mi yapacaksın hadi. Hadi yiyorsa gel yanıma. Oha, kafam meteor falan fırlatıyor lan bu. Ulan ben seni bitireceğim. Bir dakika orada kaldın. Tamam gaz geliyor, ne yapacaksın? Bekliyorum hadi, gaz geliyor, ne yapacaksın El Primo? <laughs> Kaldın oğlum orada, çıkamayacaksın. Allah vallahi kaçıyor lan adam. Oğlum öküz gibi kafamıza meteor fırlatıyor ama bu ya. Abicim bak ceza çekeceğim. Çok büyük ceza çekerim. Lütfen ölür müsün bana ya? Vallahi ceza çekmek istemiyorum. Oha! 8 yük yapmış abi Edgar. Lan biz bu Edgar'ı nasıl alacağız abi? Ben kaçıyorum abi buradan. Ben kaçıyorum. Vallahi kaçıyorum. <laughs> Harbiden güzel kaçtım ha. Ama kaçmasam Edgar benim içimden geçerdi abi. Neyse dur dur, ulti açmam lazım Edgar'da.
Oğlum ne oluyor lan? Bütün adamlar burada toplanmış. Tamam gel buraya El Primo. Vallahi El Primo'dan ulti kasacağım. El Primo gel gel, ulti kasmam lazım kanka. Oğlum Edgar geliyor, beni öldürecek. Edgar geliyor. Abi geldi, Edgar geldi. Hipersans kullanamam, yasak. Vallahi yasak, vallahi yasak. Aha yanıma kadar gelemedi. <laughs> Keko ya vallahi var ya, güzel bir şeyle korkuttum onu abi. Bak ulti açmam lazım benim. Hiper şarjım var da kullanamıyorum arkadaşlar. Yasak, maalesef yasak. Saldırın abi şu El Primo'ya ya. Abi El Primo ile şey ortak oldu. Edgar ortak oldu galiba bak. Saldırmıyor abi. Edgar şeye saldırmıyor. Primo'ya saldırmıyor. Kesmem lazım abi bunu. Hadi. Hadi artık ölmen gerekiyor dedim ve mükemmel bir şekilde öldürdüm. Abi Edgar geliyor. Edgar geliyor. Edgar geliyor. Vallahi Edgar geliyor. Ben nane yedim. Ben kaçıyorum kardeşim buradan. Kaçıyorum dedim. Hayır. Gelme üstüme. Gelme üstüme. Sakın üstüme gelme. Alır mıyım? Hayır alacağım. Vallahi alacağım. Dur gazda kaldım. Gazda kaldım. Of son anda kurtuldum abi. Abi son anda kurtuldum. Edgar almam lazım. Ulan hiper şarjı bassam vallahi alırdım da hiper şarj yasak abi. Neyse dur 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 dur. Abi canı az kaldı, canı az kaldı. Gel lan buraya Edgar. Aha yapıştırdım. Ölecek mi? Ölecek mi? Hadi öl artık, öl artık. Ve mükemmel bir şekilde içinden geçiyorum abi. Gerçekten çok zorlandım. Hiper şarjı kullanmadım abi. Bu sefer görevi yaptık. Üçüncü görevimiz de şuymuş arkadaşlar. Mecha Edgar'la hiç zıplamadan birinci ol. Yapamazsan 10 tane mega kutu aç demiş. Direkt karakterlere geliyoruz arkadaşlar. Bu sefer de Mecha Edgar'la beraber abi ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Hiç zıplamadan. Yani ulti kullanıp zıplamadan arkadaşlar birinci olmam gerekiyor. Eğer bu şekilde birinci olamazsam da bu sefer ceza olarak geleceğiz abi. Buradan 10 tane mega kutuyu açacağız arkadaşlar. Gerçekten bu görevde bayağı bir zor gençler. Çünkü ben Edgar'la beraber zıplamadan birinci olamam abi, çok zor. Ama elimden geleni yapacağım abi ve bu görevi yapmaya çalışacağım diyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde girdik. Bakalım abi gerçekten hiç zıplamadan birinci olabilecek miyim? Arkadaşlar bu görevde çok zor ya. Normalde arkadaşlar Mecha Edgar'la beraber zıplamadığınız zaman Edgar o kadar da güçlü olmuyor abi. Yani arkadaşlar bizim böyle sinsi sinsi adamların yanına girip öldürmemiz lazım. Çünkü zıplamamız gerçekten yasak abi. Evet ortada bir tane daha yük var lan. Oğlum bu yükleri niye kimse almaya gelmemiş la? Neyse tamam biz alırız kardeş, güzel. Şu anda 5 tane yük topladım arkadaşlar. Bayağı bir güçlü oldum. Ama zıplamak yasak. Gel buraya Primo. Primo gel lan buraya. Vallahi var ya şu an ultiyi basıp Primo'nun kafasına zıplasam öldürürüm ama zıplamak yasak olduğu için bunu yapmayacağım. Gel buraya diyorum ve vallahi zıplamadan öldürdüm bunu. Güzel güzel abi. Ama daha bir sürü adam var. Oğlum oha 7 yük yapmış bu öküz. Abi ben ne yapacağım? Zıplamadan nasıl kaçacağım bundan? Allah rızası için gelme abi. Abicim yanıma gelme bak. Abi zıplayamıyorum zaten. Gelme yanıma. Abi peşliyor beni. Lan yemin ediyorum peşliyor. Ben kaçmam lazım buradan. Vallahi ben buradan kaçıyorum abi. Çok korktum şu anda. <laughs> Ulti atacak mı lan acaba kafamıza? Oğlum beni niye peşliyorsun? Bir git ya. Allah Allah. Abi çıldırdı. Vallahi billahi bu var ya çıldırmış bir şekilde bizi peşliyor abi. Bir dakika. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Yanına girip öldürmeye çalışırsam ulti atacak. O yüzden yanına girmek istemiyorum abi.
La oğlum bir gitsene yanımdan <laughs> abi, hayır. Bana 10 tane mega kutu aldıracak ya. Ya lütfen gelme yanıma ya. Adamla resmen kovalamacı oynuyorum ya. Abi lütfen gelme, lütfen gelme. Bak lütfen yapma onu. Onu yapma. Abi yapma be, yapma be. Vallahi billahi bu sefer görevi kaybettik abi. Ama harbiden Frank bizim içimizden geçti. Neyse yapacak bir şey yok. Hiç zıplamadık. Gördüğünüz gibi hiç zıplamadık ama birinci de olamadık abi. O yüzden ceza olarak 10 tane mega kutuyu tabii ki de açacağız arkadaşlar. 400 elması yapıştırıyorum abi. Gelsin. Bakalım buradan şansımıza ne gelecek gençler. Birinciyi basıyorum dedim ve 4 yazdı. 4'ten parlar mı lan? Bir kere parla. Abi parlamadı ya. Neyse daha mega kutularımız var gençler. İkinci megayı yapıştırıyorum dedim. Ya buradan da 3 yazdı abi ya. Oğlum bize niye hiç 10 yazmıyor, 20 yazmıyor, 30 yazmıyor ya. Üçüncüyü açıyoruz abi. Ve buradan da 4 yazdı abi. Buradan da 4 yazdı. Yani gerçekten bugün oyun beni sevmiyor abi. Galiba sevmiyor beni. Üçüncü megadayız. Üçüncüyü yapıştırıyorum dedim. Ya 3 yazdı. Buradan da 3 yazdı abi. Ulan keşke bir parlasa ya. Vallahi bir parlasa sevinirim abi. Dördüncü megayı açıyoruz. Ve buradan da 3 yazdı abi ya. Oğlum niye bu kadar şanssızım ben anlamadım ki ya. Neyse açmaya devam ediyoruz mega kutuyu. Ve 5 yazdı, güzel. Biraz da olsa iyi yazdı abi. Bakalım parlayacak mı bir? Parlayacak mı dedim, vallahi parladı. Acaba içinden ne gelecek arkadaşlar? Ben gerçekten heyecanlıyım abi. Basıyorum diyorum ve buradan Brock'a bir tane kostüm geldi. Gerçekten güzel bir kostüm abi. Bu kostümü ben beğeniyorum çünkü. Hadi bakalım bunu buradan açıyoruz dedim. Bu sefer de 3 yazdı. Şu an kaç tane mega kutumuz kaldı gerçekten bilmiyorum. Galiba 4 tane daha mega kutumuz var. Bunu buradan açıyoruz dedim. Bu sefer de 5 yazdı. Bak 5 yazdığı zaman bir şey parlama şansı var. Hadi kanka. 2 defa parladı. Oo güzel. Güzel abi. Bu sefer de güzel bir şey geliyor. Yapıştırıyorum dedim. Ve yeni bir tane daha karakter. Hank geliyor abi. Hank'ı çıkartıyoruz. Gerçekten mükemmel oldu. Bir daha parlıyor. Ona gelecek dedim ve buradan bir tane daha kostüm geldi. Gerçekten mükemmel abi. Jesse'nin kostümü geldi, harbiden efsane. Şu an galiba 7. mega kutudayız. Açıyoruz bakalım bunu buradan. 3 yazdı ya. Ya vallahi bir kere 10 yazsa çok sevineceğim de 10 yazmıyor ya. Hadi bakalım bunu açıyoruz dedim. Abi bu sefer de 4 yazdı ya. Parlar mı dedim, vallahi billahi parlamadı. Şu anda 10 tane mega kutuyu açtık. Burada bir de ücretsiz varmış. Hadi bunu da açalım. Belki bundan bir şey çıkar diyorum. Ve buradan da 3 yazdı abi. Evet şu an bu görevin de cezasını çektim abi. Hemen hızlı bir şekilde yeni göreve geçiyoruz. Efsanevi Leon'la 2 kere üst üste birinci ol, yapamazsan bütün mega kutuları satın al demiş. Öncelikle gençler buradan hızlı bir şekilde efsanevi Leon'a geliyorum. Tabii ki de Mecha Leon'la beraber oynayacağım abi. Bununla beraber 2 defa üst üste birinci olmamız gerekiyor.
Olamazsak ceza olarak dükkandaki bütün mega kutu tekliflerini alacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da bayağı bir mega kutular var. Hem bunları alacağız abi, hem de geleceğiz buradan 20 mega kutuyu yine alacağız arkadaşlar. Eğer ki görevi yapamazsak diyorum ve Leon'la beraber giriyorum. Allah'ım inşallah iki defa üst üste birinci olurum diyorum. Bakalım olacağız mı? Vallahi arkadaşlar Leon da benim en sevdiğim karakterlerden birisi olduğu için çok pro bir şekilde oynamam gerekiyor abi benim. Şu anda mükemmel bir şekilde yüklerle başladık. Evet, bir tane yük aldım bile arkadaşlar. Gel lan buraya Colt. Colt bak çok büyük bir ceza var kanka. Vallahi bu görevi yapamazsak var ya, dükkandaki bütün megaları alacağız kardeşim. O yüzden artistlik yapma bana. Bir tane daha vursam ölecek. Şöyle yolluyorum ve yapıştırdım işte bu be. Oğlum kimseden korkmayacağım var ya. Önüme kim geliyorsa öldüreceğim abi. Harbiden bu sefer görevi yapmak istiyorum. Ya sürekli ceza çektim bugün ya. Bayağı bir ceza çektim ya. Yalnız Larry onların sahibi benim kardeşim. Bak söyleyeyim, büyükleri sana salma. Evet, güzel bir şekilde bunları da topluyoruz abi. Oğlum şu an kaç? 6 tane yüküm var ha. Bayağı güçlü olduk. İnşallah kaybetmem abi ilk elden. Ya daha bir el daha çünkü girip birinci olmamız lazım bizim. Ama bir dakika, pusan şeli falan yok değil mi la? Arkadaşlar harbiden pusan şeliye denk gelirsek biz biteriz abi. La burada biri vardı abi. Burada biri vardı. Nereye gitti? Aa, Larry ile Lowry'ymiş lan o. Ben de diyorum bu kim arkadaşlar? Gel la buraya Mortingen. Arkadaşlar bastım ultiye. Vallahi Mortis'i keseceğim. Gel buraya diyorum. Bibi'yi kestim lan. <laughs> Oğlum Mortis'e gidiyordum, Bibi'yi kestim ya. Vallahi üzüldüm şu anda Bibi'ye. O yüzden intikam almamız lazım şimdi Mortis'ten. Mortis senin burada olduğunu gördüm kardeşim. Ne yapıyorsun sen burada? Sen burada ne yapıyorsun? Gel buraya. Vallahi görünmezliği bastım tekrardan. Peşleyeceğim Mortis, gel buraya, gel gel. Gel oğlum kaçma buraya gel. Hop buna da yapıştırıyorum işte bu. Allah El Primo geldi. Lan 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 Lili yanıma geldi, öldürüyordu dedim. Ve mükemmel bir şekilde birinci maçı kazanıyoruz abi. Şu anda bir defa birinci olduk değil mi arkadaşlar? Bir defa birinci olduk. Şimdi bir el daha giriyoruz. Bu sefer de birinci olursam ceza çekmiyorum. Ama birinci olamazsam bütün megaları alacağım. Haydi bismillah diyoruz arkadaşlar ve tüm gücümle beraber abi, tüm proluğumla beraber bu sefer de oynayacağım diyorum. Ve inşallah birinci oluruz gençler. Yani olamazsak cezamız harbiden çok büyük arkadaşlar. Bütün megaları almak ne demek abi ya? Bu görevi kim verdi arkadaşlar? Manyak mısınız? Neyse abi sıkıntı değil. Biz bütün görevleri alırız, yaparız gençler. Evet burada ne oluyor? 8 bite bak la. <laughs> Bunları almaya çalışıyor. Ben sana bunları verir miyim kardeşim? Evet bunu buradan mükemmel bir şekilde aldık. Bak şu an bayağı güçlüyüz. 3 tane yükümüz var. Oğlum kime saldırıyorsun sen? Gel buraya gel. Gel, bir de koşamıyor ya manyak ya. Yavaş karaktersin kardeşim sen. Hop içinden geçerim işte bu. Evet şu an 4 tane yükümüz var bile abi. Ortadaki yükleri toplamam lazım. Oğlum Nani güçlü bir karakter ha, bir dakika. Nani'ye şöyle bir güzellik yapacağım. Nani'cim kusura bakma maalesef sen de öldün. Allah şey geldi, tamam bunu da öldürdüm. Oğlum ben bayağı bir şey yaptım. Dur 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 dur. Bunu da alır mıyım? Bunu da aldım abi. Oğlum az kalsın ölüyordum var ya. Vallahi görevi kaybediyordum abi. Şu an 10 tane yük yaptım bu saatten sonra. Bence beni kimse yenemez abi. Ama bir şey diyeceğim. Çalılarda böyle ultili şeli varsa vallahi ultisini bana vurduğu zaman ben görevi kaybederim abi. O yüzden ultili şeli olmaması lazım.
Şimdi dikkatli bir şekilde bütün çalılara bakacağım. Son adamlar neredesiniz? Selamun aleyküm. Abiniz geldi. <laughs> Oğlum korkuyorum lan. Vallahi son 3 adam kim acaba ya? Şeli olabilir mi arkadaşlar? Şeli olabilir mi acaba? Bir dakika, şurada biri vardı sanki. Aha bir varmış, bir varmış. Tamam, B'yi öldürdüm abi. Son adamlar kim abi? Son adamları bulmam lazım. İki kişi kaldı. Hadi bakalım. Boğmuş, birisi boğmuş. Boğuyu alırım. Vallahi boğuyu alırım. Gel lan buraya bu. Boğucum gel buraya. Gel buraya kardeşim. Vallahi ultiyi şu anda ben boğuyu kullanmayacağım. Ultiyi son adama kullanacağım. Ve boğunun da içinden geçiyoruz. Şimdi ultiyi basıp dalıyorum abi. Kim çıkarsa önüme. Acaba kim çıkacak lan? İnşallah Şeli değildir abi. Şeli değilsin değil mi lan? Abi burada mı son adam? Lan Frank'miş. Oha! Oğlum bu da bayağı güçlü lan. Gel lan buraya Frank. Gel lan buraya diyorum. Ve bunun içinden mükemmel bir şekilde geçiyorum abi. İki defa üst üste birinci ol dediniz. Vallahi billahi arkadaşlar iki defa üst üste birinci oldum. Bu sefer de ceza çekmek yok. Yine mükemmel videonun burada sonuna geldik arkadaşlar. Önceki videoda bir sürü mega kutu açmıştım. O videoyu da izleyin arkadaşlar. Gerçekten bayağı güzel şeyler çıktı.